Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlerle Polimat Yayınları'nın e, Relax adındaki T Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. otuz birinci soru. Özdeş iki ikizkenar üçgenin tepe noktaları A ve B. Yani şurası şuraya eşit, şu da şuraya eşit. Tepe noktaları şunlar. Taban açıları çift çizgi, çift çizgi. Diğerinin de taban açıları şunlar. Dışarıda kırk derece varsa demek ki buralar neymiş? yetmiş, yetmiş. Şu da yetmiş, kırk. Şurası nedir? kırk. Yukarıdaki şekilde üçgenlerden sağdaki kırmızı renkli doğru ile kırk derecelik açı yapmaktadır. Buna göre x kaç derecedir? Şimdi kırkın karşısındaki şu kenarda, kırkın karşısındaki eş olduğu için bunlar eşit olmayacak mı? Olacak. Gördüğünüz gibi ne oldu? İkizkenar. yetmiş ise taban açıları ne olur? elli beş, elli beş. Şurası komple kaçtı? E, yetmişti. O zaman x'e ne kaldı? on beş derece kalmış oldu. otuz ikinci soru. Aşağıdaki verilen şekilde dik üçgen, dikdörtgen biçimindeki kağıt köşegeni boyunca kesiliyor. Elde edilen iki parça bu şekilde yerleştirildiğinde alfa beta'nın kaç katı oran isteniyor. Şimdi kısa kenarlar eşit. Şunlar da uzun kenarlar olsun. Köşeleri doksan olsun. Yani eş iki tane üçgen. Şurası doksan. Kısa kenara çift çizgi dedik. Şunun kısa kenarı çift çizgi. Uzun kenarı, uzun kenarı. Hatta bunlara ne diyelim? A diyelim, B diyelim. Şurası A olur. Burası da B olur. A artı B doksan olması lazım. Yani kısa kenarın karşısı B. B, A. B, A. A artı B doksan olduğu için o zaman alfaya ne kalıyor? doksan. Peki hipotenüsler aynı olduğu için bu ne olacaktır? kırk beş kırk beş doksan üçgeni.
Beta da kırk beş. Son şekildeki gösterilen alfa açısı beta açısının kaç katıdır? iki katı. otuz üçüncü soru. Çevresi A birim olan eşkenar üçgen biçiminde bir karton B C kenarına paralel bir şekilde kesilerek iki parçaya ayrılıyor. Hemen bir eşkenar üçgen çizelim. A diyelim, B diyelim, C diyelim. Şöyle keselim. Şunları da altmış koyalım. Tabii ki kestiğimiz parçada ne olacaktır? Eşkenar üçgen olacaktır. Bir kenarı neymiş? Çevresi A ise eşkenarın çevresi bir kenarı A bölü üçtür. Kesilen e, parçaların üçgen olanının çevresi A bölü A eksi B ise bir kenarı da A eksi B bölü üçtür. Şimdi şu kenarı kaçtır? A bölü üç. A bölü üçten çıkarırsam A eksi B bölü üçü ne yapar? B bölü üç yapar. B bölü üç de şurası. Şurası da aynıdır. Dörtgensel bölgenin çevresi isteniyor. B bölü üç, B bölü üç, iki B bölü üç artı aşağıda A bölü üç var. Bir de şurası var. Toplarsak iki A bir B kalır. iki A artı B bölü üç çevre. Şu çevreyi bulmuş olduk. iki A artı B bölü üç yani B şıkkı. otuz dördüncü soru. A B çubuğu yere dik durumlu olan E H desteğine A B'nin orta noktası E noktasına dayanacak biçimde şekildeki gibi konum, konumlandırılmış. Yani A B çubuğunun tam ortasından aşağıya olan çizgi elli e, santimetre. Ardından C D çubuğu A B çubuğunun A noktasına temas edecek şekilde yerleştirilmiş. Oran veriliyor. A D'ye K dersek A C beş K oluyor.
D noktasının yerden yüksekliği. O zaman A'dan aşağı inersek e, ortadan aşağısı elli ise orta taban olur, yüz olur. D'den de aşağı inersem burayı arıyorum zaten, H diyelim. Orada da temel benzerlik yapamaz mıyım? beş bölü altı eşittir yüz bölü H. yirmi kat, diğeri de yirmi kat olması için yüz yirmi olması lazım. Kolay bir soru. otuz beşinci soru. Şekilde A B C D dikdörtgeni dört tahta çubukla oluşturulmuştur. B C kenarı C ucundan koparak ok yönünde bir miktar dönmüş ve C ucu köşegenlerin kesim noktasına gelmiş. Evet, tam şuraya gelmiş. E peki o zaman bu buna eşittir. Köşegenler de birbirini ortalamıyor mu? Dikdörtgende. Bakınız ne oluştu? Eşkenar üçgen. A B kenarının uzunluğu yirmi dört ise e, o çubuğun, kopan çubuğun yani A D uzunluk isteniyor. altmışın karşısı yirmi dört ise altmışın yanı nedir? yirmi dört bölü kök üçtür. O da ne yapar? sekiz kök üç. otuz altıncı sorudayız arkadaşlar. A B C D kare en büyük şekil. İçerisinde E F K L'ye dik olacak şekilde iki tane çubuk yerleştirilmiş. Sarı e, ve yeşil renkli gösterilen kareler mavi renklilerde dikdörtgenmiş. Sarı renkli karenin alanı otuz altıymış. O zaman bir kenarı nedir? altıdır. Mavi renkli bölgelerde e, en büyük şekil kare olduğu için şu da kare ise şunlar da nedir? altı altıdır. Yani nedir o zaman? E, mavi renkli bölgelerde birbirine eşittir. otuz altı ise demek ki buralar on sekiz on sekizdir. Bu otuz altı. Bu on sekiz yarıya düşüyor. Bir kenar aynıysa altıya üç diyebilirsiniz. altı kere üç on sekiz. O zaman burası ne yapacaktır? Yeşil renkli bölge dokuz bulunacaktır. otuz yedinci soru. En büyük şekil düzgün altıgen. M, N, K, L noktaları orta nokta. Sarı renkli bölgenin çevresi yirmi. E, altıgenin bir kenarının uzunluğu isteniyor. Şunlar şöyle eşitse Orta noktaysa ve düzgün altıgense her tarafı eşit olacak. Ee, şuralara A A desem. Burası iki A'dır. Altıgenin en uzun köşegeni bir kenarın iki katıdır. M N orta taban olduğu için üst tabanla alt tabanın toplamının yarısıdır. üç A. Burası da üç A. Bunlar da A A. üç, altı, e, on A yapar sarının çevresi. yirmi olduğuna göre A ikidir. Bir kenarda dörttür. altı kere, e, ne isteniyor? Bir kenar uzunluğu isteniyor. O zaman cevap C seçeneği. otuz sekizinci soru. Şekil birde verilen A B C'de dik yamuğu biçimindeki kağıtta A D C üçgeni A C köşegeni boyunca katlandığında şekil iki elde ediliyor. dört ve on veriliyor. A D uzunluğu kaçtır? Yani dik yamuğun yüksekliği isteniyor. Biz katlanmışı geri açalım. Her zaman yaptığımız gibi. Şöyle geri açtık. Şu katlanca buraya geldiğine göre burası diktir. Şu parça da şurasıdır. Kat izi dedik hep açıortaydır. Şurası da şuraya eşittir. Ve gördüğünüz gibi e, şurası alfa ise şurası da alfadır. Z'den dolayı şurası da alfadır. Yani şura dört. Katlanca buraya geliyor. Buraya altı kalıyor. Burası da on olmaz mı? İşte şu olay burada bitiyor. İkizkenar şey açıortayı gördükten sonra e, şu şuraya geliyorsa Z'den dolayı bu alfa buraya iner. Burası da on olur. on, altı, sekiz. Geri açınca sekiz olmuş olacak. otuz dokuzuncu soru. Bir dikdörtgenler prizmasının üç farklı yüzeyinin alanları veriliyor. Hemen bir küp çizelim. Daha doğrusu prizma çizelim. Neresi en büyük? Şurası kırk iki olsun bu yüzey. Şurası otuz beş olsun. Şurası da otuz olsun. Şimdi bunlara bakarak kenarları bulalım. otuz beş ile kırk ikinin mutlaka bir kenarı yedidir. altı kere yedi kırk iki. altı kere beş otuz. yedi kere beş otuz beş. Şimdi bunu birim küplere ayıracağız. Şurayı birim küplere ayırırsak kaç tane şey olur? altı sıra, beş sıra, altı, e, altı kere beş otuz tane olmaz mı? En altta. otuz tane birim küp olur. Üst üste kaç tane dizebilirsiniz? yedi tane. iki yüz on birim küpe ayrılır. kırkıncı son sorumuz. Bir ayrıtının uzunluğu dört birim olan bir küp görüyorsunuz. Taban düzleminden bire birim uzaklıkta, yani buralara üç üç kalıyor. Şurası dört, üç, dört, beş. Bire birim uzaklıkta bulunan A B noktaları işaretlendikten sonra A B C D düzlemi boyunca kesilerek iki parçaya ayrılıyor. Bu parçalardan küçük olanının yüzey alanı, yani renkli görünen kısım. O da şöyle dik üçgen prizma olur. Şöyle oturttuğumuz zaman kenarlar üzerine üç, dört, beş. İşte bunun yüzey alanı isteniyor. Alt tabanı kaç? altı. altı da üstü var. on iki. Artı. Şu alan kaç? Ee, yüksekliği kaç? dört. Değil mi? Şurada dört olduğuna göre üç kere dört on iki. Şurası on altı. Ön yüz dört kere beş yirmi. on iki, on iki, yirmi dört, kırk, elli, altmış. Ee, küçük parçanın yüzey alanı. Kolay bir deneme oldu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.